Jules Amcam. Ak saçlı, yaşlı bir yoksul bizden sadaka istedi. Arkadaşım Joseph ona 5 frank verdi. Şaşırdım. Bana bu zavallı şimdi sana da anlatırım ya hiç unutamadığım bir olayı yine aklıma getirdi dedi ve anlattı. Benim aslında Le Havre'lı olan ailem zengin değildi. Kendi yağıyla kavrulurdu. Babam çalışır, daireden geç döner ve çok bir şey kazanmazdı. 2 kız kardeşim vardı. Annem içinde yaşadığımız darlıktan çok sıkılır ve çok kez kocasına söyleyecek iğneli sözler, sinsi ve üstü kapalı sitemler bulurdu. O zaman zavallı adam bana çok dokunan bir hal alırdı. Açık elini olmayan terini siliyormuş gibi alnından geçirir ve hiç yanıt vermezdi. Ben onun elinden bir şey gelmemesine üzüldüğünü anlardım. Her şey kısıtlıydı. Karşılık vermek zorunda kalmamak için hiçbir davete gidilmezdi. Dükkan artığı ucuz yiyecekler alınırdı. Kız kardeşlerim giysilerini kendileri dikerler ve metresi 30 santimlik bir şeridin fiyatı üzerinde uzun uzun pazarlık ederlerdi. Her günkü yemeğimiz iç yağlı bir çorbayla türlü sığır yahnileriydi. Sözde bunlar hem sağlıklı hem de doyurucuymuş. Ama doğrusu ben başka şeyleri yeğlerdim. Kopmuş düğmeler ve yırtılmış pantolonlar için beni çok kötü azarlarlardı. Fakat her pazar giyinip kuşanarak gezmeye giderdik. Babam sırtında redingotu, başında silindir şapkası, ellerinde eldivenleri, kolunu bayram gemisi gibi süslenip püslenmiş anneme verirdi. Önceden hazırlanan kız kardeşlerim yürüyüş işaretini beklerlerdi. Fakat son dakikada kesinlikle aile babasının redingotunda unutulmuş bir leke görülür, çarçabuk onu benzine batırılmış bir bezle silmek gerekirdi. Annem miyop gözlüğünü takıp lekelenmesin diye eldivenlerini çıkararak işe girişirken babam başında silindir şapkası, sırtında gömleğiyle iş bitsin diye beklerdi. Yola törenle çıkılırdı. Kız kardeşlerim kol kola önden yürürlerdi. İkisi de evlenme yaşındaydılar. Bu bahaneyle ortalıkta görünmüş olacaklardı. Ben sağında babam bulunan annemin soluna geçerdim. Zavallı annemle babamın bu pazar gezintilerindeki abartılı tavırlarını, yüzlerinin asıklığını, yürüyüşlerinin ciddiliğini hala anımsarım. Sanki onların davranışına son derece önemli bir iş bağlıymış gibi vücutları dik, bacakları gergin, sert adımlarla ilerlerlerdi.
Ve her pazar uzak ve bilinmez ülkelerden gelen büyük gemilerin limana girdiğini görünce babam hiç sektirmeksizin hep aynı sözleri söylerdi. Ha, ister misiniz Jül şunun içinde olsun da bizi şaşırtsın? Jül amcam, babamın kardeşi, önce umacısı olduktan sonra ailenin tek umuduna dönüşmüştü. Çocukluğumdan beri onun sözünü işitirdim. Onu düşünmeye o kadar alışkındım ki görsem hemen tanıyacağımı sanıyordum. Onun Amerika'ya gittiği güne kadarki yaşamının bütün olaylarını bu dönemden hep alçak sesle söz edilmiş olmasına karşın biliyordum. O galiba kötü yola sapmış, yoksul ailelere göre suçların en büyüğünü işlemiş, yani bir miktar para yemişti. Zenginlere göre eğlence peşinde koşan adam yalnızca budalalık etmektedir. O gülümsenerek söylendiği gibi hovardanın biridir. Yoksullarda ise ana babayı sermayeden yemek zorunda bırakan bir oğul kötü kişidir, serseridir, haylazdır. Bu farklılık da iş aynı olmakla birlikte yerindedir. Çünkü davranışların önemini ancak sonuçları belirler. Özetle Jül amca kendi payını son meteliğine kadar yedikten başka babamın güvendiği mirası da epeyce azaltmıştı. Onu o vakitler adet olduğu üzere Le Havre'dan New York'a giden bir tüccar gemisine bindirerek Amerika'ya yolladılar. Oraya varınca Jül amcam bilmem ne satıcısı olarak işe başladı ve hemen babama biraz para kazandığını, kendisine karşı yaptığı haksızlığı onarmak umudunda olduğunu yazdı. Bu mektup bütün aileyi derin bir heyecana düşürdü. Hani nasıl derler, beş para etmeyen Jül amca birdenbire namuslu bir adam, iyi yürekli bir çocuk, bütün devranşlar gibi doğru, gerçek bir devranş oluverdi. Ayrıca bir kaptan da bize onun büyük bir dükkan kiraladığını ve büyük işler yaptığını haber verdi. 2 yıl sonra ikinci bir mektup şöyle diyordu. Sevgili Philip, sana sağlığımı merak etmeyesin diye yazıyorum. İyiyim, işlerim de iyidir. Yarın Güney Amerika'da uzun bir geziye çıkıyorum. Herhalde uzun yıllar sana bir haber ulaştıramayacağım. Eğer yazmazsam merak etme. Zengin olur olmaz Le Havre'a döneceğim. Bunun o kadar uzun sürmeyeceğini ve hep birlikte rahatça yaşayacağımızı umarım.
Bu mektup ailenin İncil'i olmuştu. Her vesileyle okunuyor, herkese gösteriliyordu. Gerçekten Jules amca 10 yıl bir haber yollamadı. Fakat zaman geçtikçe babamın umudu büyüyordu. Annem de çok kez şu iyi yürekli Jules gelince durumumuz değişecek diyordu. İşini bilen adam o. Ve her pazar babam kocaman kara vapurların gökyüzüne dumanlar çıkarta çıkarta ufuktan gelişlerine bakarak her zamanki tümcesini yinelerdi. Ha, ister misiniz Jules şunun içinde olsun da bizi şaşırtsın. Ve adeta onun bir mendil sallarken ve "Hey Philip" diye seslenirken görülmesi beklenirdi. Bu güvenilen dönüş üzerine binlerce hayal kurulmuştu. Amcamın parasıyla Enguville yakınlarında küçük yazlık bir ev bile alınacaktı. Hatta babamın bu konuda bazı pazarlıklara girişmemiş olduğunu da ileri süremem. Kız kardeşlerimin büyüğü o vakitler 28 yaşındaydı. Öteki de 26. Evlenemiyorlardı ve bu herkese büyük bir dert oluyordu. Sonunda küçüğüne bir istekli çıktı. Zengin olmamakla birlikte namuslu bir memur. Delikanlının tereddütlerine son veren ve onu karara vardıran şeyin bir akşam kendisine gösterilen Jules amcamın mektubu olduğuna inanmışımdır hep. İstek hemen kabul edildi ve evlenme töreninden sonra bütün ailenin Jersey'e küçük bir gezi yapması kararlaştırıldı. Jersey, geziye çıkmak sevdasında olan yoksul insanlar için aranıp da bulunmaz bir yerdir. Uzak değildir. Deniz posta vapuruyla geçilir ve adacık İngilizlerin olduğu için insan kendini yabancı bir ülkeye gelmiş sanır. Bu nedenle bir Fransız 2 saatlik bir gemi yolculuğundan sonra komşu insanları ülkelerinde görür ve açık konuşmayı sevenlerin dediği gibi Britanya bayrağının koruduğu bu adadaki esasen yürekler acısı yaşayış biçimini inceleyebilir. Bu Jersey gezisi bütün düşüncemiz, her saniyemizi dolduran hülyamız oldu. Tek beklediğimiz şeye dönüştü. Sonunda yola çıkıldı. Bunu dünkü gibi hatırlıyorum. Vapur Granville rıhtımında istim üzerinde. Babam telaşlı, 3 dengimizin yüklenmesine bakıyor. Meraklı annem ötekinin gidişinden beri kuluçkasından arta kalmış tek piliç gibi ziyan olmuşa benzeyen Bekar ablamın kolunda, arkamızda da hep geriye kalıp bana çok kez başımı çevirten yeni evliler. Vapur düdük çaldı. İşte biz de bindik ve gemi rıhtımdan ayrılarak yeşil mermer levha gibi dümdüz denize açıldı. Bütün seyrek yolculuk edenler gibi hoşnut ve kurumlu kıyıların geride kalışına bakıyorduk.
Babam daha o sabah bütün lekeleri dikkatle silinen redingotunun altından karnını çıkarıyor ve çevresine gezinti günlerinin, o bana pazar günlerini hatırlatan benzin kokusunu yayıyordu. Birdenbire uzakta iki adamın istiridye ikram ettiği iki süslü bayan göründü. Eski püskü giysili yaşlı bir gemici kabukları bir bıçakla açarak baylara veriyor, onlar da hemen bayanlara uzatıyordu. Bayanlar giysilerini lekelememek için kabuğu zarif bir mendille tutup ağızlarını uzatarak kibar kibar yiyorlardı. Sonra küçük bir hareketle suyunu da içiveriyor ve kabuğu denize atıyorlardı. Babam hareket halindeki böyle bir gemide istiridye yeme kibarlığına bayılmıştı. Bunu yerinde, ince, üstün bir davranış saydı ve annemle ablalarıma yaklaşarak "İster misiniz birkaç istiridye ikram edeyim size?" diye sordu. Annem para harcanacak düşüncesiyle yutkunuyordu. Fakat iki ablam hemen kabul ettiler. Annem küskün bir sesle "Mideme dokunmasından korkarım," dedi. "Sen onu yalnızca çocuklara ikram et. Ama fazla kaçırma, midelerini bozarsın." Sonra bana dönerek ekledi. "Joseph'e öyle şeyler gerekmez. Hem küçükleri şımartmamalı." Bunu haksız bularak annemin yanında kaldım. İki kızıyla damadını yaşlı partal gemiciye doğru kurula kurula götüren babama bakıyordum sürekli. İki bayan henüz çekilmişti. Babam ablama istiridyeyi suyunu dökmeden yemek için nasıl davranacaklarını anlatıyordu. Hatta örnek göstermek istedi ve bir istiridye aldı. Fakat bayanlar gibi yapayım derken ansızın bütün suyunu redingotuna boca etti. Annemin "Yerinde dursaydın daha iyi ederdin" diye mırıldandığını duydum. Yalnızca babam bana birden telaşlanmış göründü. Birkaç adım uzaklaştı, istiridyecinin başına toplanmış olan kızlarına ve damadına uzun uzun baktı ve ansızın bize doğru geldi. Bakışlarında bir tuhaflık vardı, sararmışa benziyordu. Hafif sesle anneme, "Olur şey değil," dedi. "Şu istiridye açan adam Jül'e öyle benziyor ki." Annem anlamayarak sordu. "Hangi Jül'e?" Babam yine, "Canım kardeşime," dedi. "Eğer Amerika'da iyi durumda olduğunu bilmesem odur derdim." Annem şaşırmış kekeledi. "Sen delisin. O olmadığını bildiğin halde ne diye böyle saçmalıyorsun?" Fakat babam üsteliyordu. "Git sen de bak Clarice, kendi gözlerinle gör." Kadıncağız kalktı ve kızlarının yanına gitti. Adama ben de bakıyordum. Yaşlı, pis, buruş buruştu ve gözlerini işinden ayırmıyordu.
Annem döndü, titremekte olduğunu gördüm. Çabuk çabuk, "Odur sanırım," dedi. "Hadi git, kaptandan öğren. Aman dikkatli davran da bu haylaz şimdi yine üstümüzde kalmasın." Babam uzaklaştı. Ben de arkasından gittim. İçimde garip bir heyecan duyuyordum. Kaptan iri, zayıf, uzun çatal sakallı bir bay. Hindistan'a giden gemiye komuta ediyormuş gibi kurumla köprüsünde geziniyordu. Babam törenle kendisine yaklaştı, koltuk vererek mesleği üzerine soruşturmalara başladı. Jersey'nin önemi neydi, ürünleri, halkı, özellikleri, görenekleri nelerdi, toprağı nasıldı ve dahası ve dahası. İnsan hiç değilse Amerika Birleşik Devletleri'nden söz ediliyor sanırdı. Sonra bindiğimiz gemiden, ekspresten laf açıldı. Sonra da tayfalara gelindi. Sonunda babam titrek bir sesle, "Orada dikkate değer görünen yaşlı bir istiridyeciniz var," dedi. "Adamcağız hakkında bir şeyler biliyor musunuz?" Bu konuşmadan artık sıkılmaya başlayan kaptan kuru kuru yanıt verdi. "Bu yaşlı bir Fransız serserisidir. Geçen yıl Amerika'da buldum ve yurduna getirdim. Görünüşe bakılırsa Le Havre'da akrabaları var. Ama onlara borçlu olduğundan yanlarına dönmek istemiyor. Adı Jules. Jules Darmaş ya da Devraş, işte onun gibi bir şey. Orada bir zamanlar zengin olmuşmuş. Fakat bakın şimdi ne durumda." Yüzü gittikçe kararan babam boğazı kurumuş, gözleri dönmüş, "Ya, ya" diye kekeledi. "Âlâ, çok iyi. Buna hiç de şaşmıyorum. Size çok teşekkür ederim kaptan." Ve denizci arkasından alık alık bakarken o çekip gitti. Annemin yanına öyle perişan döndü ki kadın kendisine "Otur" dedi, farkına varacaklar. O kendisi, ta kendisi diye kekeleyerek sıranın üstüne düşer gibi oturdu. Sonra "Şimdi ne yapacağız?" diye sordu. Annem sert yanıt verdi. "Çocukları uzaklaştırmalı. Joseph her şeyi bildiği için gidip onları alsın. Özellikle damadımızın bir şeyden kuşkulanmamasına dikkat etmeli." Babam bitmiş görünüyordu. "Ne yıkım" diye mırıldandı. Annem ansızın öfkelenmiş ekledi. "Zaten bu hırsızın bir şey yapmayacağından ve yine bize yük olacağından hiç kuşku duymamıştım. Sanki bir devranştan başka ne beklenebilirdi?" Babam karısının azarları karşısında hep yaptığı gibi elini alnından geçirdi.
Annem yine şimdi Joseph'e para ver de gitsin o istiridyelerin hesabını görsün diye ekledi. Bir de bu dilenci kendisini tanırsa tamam olur. Gemide ne de güzel etki bırakır. Hadi kalkın öbür uca gidelim. Sen öyle davran ki bu adam bize yaklaşmasın. Kendisi hemen kalktı. Elime 5 frank sıkıştırdıktan sonra uzaklaştılar. Ablalarım şaşırmış, babalarını bekliyorlardı. Annemi biraz deniz tuttuğunu söyledim ve istiridyeciye "Borcumuz ne kadar efendim?" diye sordum. Amca demek için içim titriyordu. O yanıt verdi. 2,5 frank. Ben 5 franklığı uzattım, o da gerisini verdi. Eline bakıyordum, baştan başa kırışmış yoksul bir gemici eli. Yüzüne bakıyordum, bitkin, üzgün, yaşlı ve sefil bir yüz. İçimden de, bu benim amcam, babamın kardeşi, amcam diyordum. Kendisine 50 santim bahşiş verdim. Sadaka alan bir yoksul sesiyle, "Tanrı sizi kazadan beladan esirgesin küçük bayım" diye teşekkür etti. Onun daha önceleri de dilenmiş olacağını düşündüm. Kız kardeşlerim cömertliğime şaşırmışlar, bana bakıyorlardı. Babama 2 frank geri verdiğim zaman annem şaşırarak sordu. 3 frank mıymış? Olamaz. Ben katı bir sesle 50 santim bahşiş verdim dedim. Annem yerinden hoplayarak gözlerimin içine baktı. "Sen delisin. Bu adama, bu dilenciye 50 santim vermek ha?" Damadını işaret eden babamın bir bakışı üzerine kesti. Sonra herkes sustu. Karşımızda, ufukta denizden menekşe renkli bir gölge çıkıyor gibiydi. Bu Jersey'di. İskeleye yanaşıldığı zaman içimden Jules amcamı bir daha görmek, kendisine yaklaşmak, tatlı, avutucu bir şey söylemek için şiddetli bir istek geldi. Fakat artık kimse istiridye yemediğinden o kaybolmuş, kuşkusuz yattığı pis ambarın dibine inmişti. Biz kendisine rastlamamak için Saint Malo vapuruyla döndük. Annem sıkıntıdan ölüyordu. Ondan sonra babamın kardeşini hiç görmedim. İşte bunun için beni bazen serserilere 5 frank verirken göreceksiniz. Guy de Maupassant.